Ötücü kuşlar takımına ait olan serçelerin yaklaşık elli farklı türü bulunur. İnsanlara yakın yaşamasıyla bilinen ve şehir hayatında görmeye alışık olduğumuz serçeler genellikle minik, şirin ve sempatik hayvanlar olarak görülse de tamamen zararsız olduklarından pek söz edilemez. Büyük sürüler halinde yaşayan serçeler özellikle Afrika'da pirinç tarlalarına verdikleri büyük zararlarla bilinir. Dünya çapında beş kıtada da gözlemlenebilen serçeler, Amerika ve Avustralya'ya insanlar tarafından götürülmüştür. Göçmen olmayan serçeler genellikle meyve ve böceklerle beslenir. Ancak özellikle ev serçesi olarak bilinen tür, tahıllar, ekmek kabukları gibi insani artıkları da sevdiği için büyük şehirlerde sıklıkla görülür. Öte yandan ev serçelerinin bu karbonhidrat ağırlıklı ve düşük protein içerikli diyeti son yıllarda Avrupa çapında ve ülkemizde büyük şehirlerde sayılarının ciddi oranda azalmasına sebep olmuştur. Ev serçelerinin karşılaştığı diğer önemli problemler arasında ise modern mimari anlayışında çatı aralığı gibi yapıların çok kullanılmaması sebebiyle yuva için uygun yerlerin azalması ve parklarda tercih edilen bitki örtüsünün ev serçelerinin doğal beslenme ihtiyacını karşılamaya uygun olmaması sayılabilir. Üreme dönemlerinde her kuluçkada dört beş yumurta yapabilen ve yavrularını erkek ve dişinin ortak bakımıyla yaklaşık on beş günde büyütüp uçuran serçe, P T T'nin iki bin dört yılında Kuşlar temasıyla tedavüle çıkardığı pul serisine konu olmuştur.